Ve Abdullah İbni Amr Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den duyduğu her şeyi, her sözü yazarmış, her sözü mübarek. Bütün sözleri yani. Bir gün diyorlar ki sahabelerden bazıları, ya diyorlar sen sürekli yazıyorsun da böyle. Peygamber Aleyhisselam'ın kızgın hali var, öfkeli hali var. Yani e, insanlara kızdığı zaman belki ağzından başka bir söz çıkabilir, gayri ihtiyari. Yani o da bir insan. Onları yazmasan. Abdullah İbni Amr bir şey demiyor onlara ama diyor ki ben bu meseleyi Peygamber Aleyhisselam'a soracağım. O ne derse ben onu yapacağım. Geliyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e, diyor ki ya Resulallah, işte sahabi böyle böyle söyledi. Yani peygamber de bizim gibi bir insan, işte onun ağzından da öfkelendiği zaman şeyler çıkabilir, yani gazaplandığı zaman kırıcı söz söyleyebilir falan. Yani bundan dolayı yazmasan daha iyi olmaz mı? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona ne diyor? Yaz ya Abdullah. Zira, böyle dudaklarını gösteriyor. Zira bu ağızdan Allah'ın razı, hoşnut olmayacağı hiçbir kelime çıkmaz. Ne yapıyor Abdullah İbni Amr? İşte sayfa-i sadıka deniyor bugün, işte günümüzde de zaten o sayfa muhafaza edilmiş. Yani kendi evladına, ondan sonra onun torununa, sonra onun torununa aktarılarak o hadislerin hepsini Abdullah İbni Amr radıyallahu anh en kıymetli varlığı zaten o. Sürekli böyle yastığının altında ya da sandığının içinde sürekli yanında taşır. O sayfeleri böyle bir büyük bir kitap haline getirmiş. Ta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında onu saklarmış. İşte bugün antiparantez şunu söylememize fayda var. Hani bazı nadanlar diyorlar ya işte Peygamber Aleyhisselam'ın hadisleri ta iki yüz sene sonra yazıldı, iki yüz elli sene sonra yazıldı. İşte İmam Buhari ne zaman dünyaya geldi bakın bir falan. Kardeşim, Peygamber Aleyhisselam'ın zamanında hadislerin zaten birçoğu yazıldı yani. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizzat izin bile verdi. İşte Abdullah İbni Amr'ın yazdığı sahife onlardan bir tanesi günümüze kadar gelmiş zaten. Bununla beraber yani baktığımız zaman kaynaklara elli civarında sahabeye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisleri yazmasına müsaade etmiş. Bunların en başında kim var? İşte Abdullah İbni Ömer gibi, Abdullah İbni Abbas gibi, Abdullah İbni Mesud gibi. Yani nice sahabeler var ki onlar ufak tefek de olsa hadisleri yazmışlar. Abdullah İbni Amr'ın sayfası ama en büyük sayfa. Ebu Hureyre radıyallahu anh diyor ki sahabenin diyor en alimi Abdullah İbni Amr'dır. Zira diyor ben Peygamber Aleyhisselam'ın hadislerini ezberledim, ezbere biliyorum ama Abdullah İbni Amr'ınki daha garantili. O diyor sürekli yazardı. Mesela Ebu Hureyre radıyallahu anh beş bin küsür tane hadis tabii ki nakletmiş ama ezberlemiş. O sürekli ezberinde. Abdullah İbni Amr'ın rivayetleri yedi yüz ile bin, bin arasında. Mesela onun sayfasında bulunan rivayetler. Ama Ebu Hureyre radıyallahu anh ne diyor? O bizden daha alimdir. Çünkü onunki garantili. Vesika tutmuş yani, vesikalı. Peygamber Aleyhisselam ne dediyse onun ağzından bizzat onu yazmış. Abdullah İbni Amr radıyallahu anh tabii ki yani sadece mescitte kalıp da ilim öğreniyor. Hayır. Sahabenin her biri abi, yani şunun unutmayın. Sahabenin her biri hem alim, gecenin neyi? Gecenin ruhbanı, gündüzünde fursanı. Yani gece sürekli